Herkese selam. Her Şey Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dışarıda severek yediğimiz kumpirin evde tepside nasıl yapıldığının tarifini vereceğim. Büyük küçük hepimiz kumpiri çok seviyoruz. Evde kendimiz yapmaya deneyelim. altı adet haşlanmış patatesi eziyoruz. Ezdiğimiz patatesin üstüne damak zevkinize göre tuz ekleyin. Üzerine iki yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim. Daha sonra bir su bardağı rendelenmiş kaşarımızı ekleyelim. Eklediğimiz malzemeleri karıştıralım. Islatılmış borcama patatesli harcımızı yayalım. Harcımızı borcama iyice yayalım ve bir spatula yardımı ya da elimizle düzleştirelim. Tavaya bir yemek kaşığı sıvı yağ koyup ısıtalım. Üzerine bir tatlı kaşığı salça koyup karıştıralım. Üzerine altı adet doğradığımız sosisi ilave edelim ve karıştıralım. Pişirdiğimiz salçalı sosisli sosumuzu patates harcımızın üzerine yayalım. Üzerine dilimlediğimiz yeşil zeytin ve siyah zeytinleri ekleyelim. Daha sonra üzerine iki su bardağı garnitür koyalım. Üzerine beş adet dilimlediğimiz kornişon turşuyu serpiştirelim. Daha sonra bir su bardağı konserve mısırı yayalım. Son olarak bir buçuk çay bardağı rendelenmiş kaşarımızı da ekledikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi ile yirmi beş dakika arası pişirelim. Evde pratik kumpirimiz pişti. Servise hazır. Evde pratik kumpirimiz hazır. Servis için dilerseniz üzerine ketçap ve mayonez sıkabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tadı gerçekten harika. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen.